Şu anda büyük tröstlerden Türkiye'de iri bir holding bunun alma çalışmaları içindedir. Bakın sadece Dragos'taki Maltepe tesislerinin bugün satış değerinin 1 milyar dolar olduğu söyleniliyor. Bakın.
Tabii bu satılma derken Türkiye'deki bütün tekelin fabrikaları vesaireleri her şey devre içerisine girecek değil mi?
Başka bir sahada kullanılması halinde. Tabii hepsi. Tekelin bir kere adının adı var. Tekel adı.
Evet.
Ama bu bitirildi bugün. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük bir oyun oynanıyor. Büyük bir oyun oynanıyor. Ey milletim, bu oyunu anlayın, hissedin. Tütün ekiciler 4 milyona yakın tütün ekicimiz var. Tütün aile ziraatıdır bakın. Tütün aile ziraatıdır. Yani tütünü bugün Manisa, İzmir, Aydın ve Güneydoğu'daki bütün bölgelerimiz Karadeniz'den tutun da Trakya'ya ve Marmara'ya kadar tütün ekimiyle 400 bin aile. Bu nedir? Annesi, hanımı, çocukları, 7 yaşındaki çocuk tütün emekçisidir bakın. Aile ziraatı. Hiçbir sıkıntısız bir ziraattır bu. Ama bugün konulan kotalarla bu tütün üretimi Türkiye'de kota altına alınmıştır. Belli bir rakamın üstüne ekicimiz çıkamamaktadır. Tütün sahaları bir takım baskılarla, bir takım işte tütün standartizasyonu, tohum standartizasyonu gibi projelerle bugün ne hale getirilmiştir? Kotalarla limit ekicilerimiz güdük hale getirilmiş, tütün arazileri kaldırılmış ve oralara değişik yan ürünler ekime zorlanmıştır. Burada Türkiye'de en az 5 milyon kişi direkt olarak tütün, tütün sarımı ve tütünün taşınması, nakliyesi, üretimi, sigarası, işletilmesi merkez müdürlüklerinde bu yoğun emek, yoğun sistemin içinde bir geçim indeksi vardır. Şimdi her şeyden önce demek ki milletimiz bunu bilmeli. Şu anda Türkiye'de ithal sigaralar ön plana geçme hazırlıkları içindedir. Satış rakamları itibariyle. Bunlar çok iyi şeyler değil. Mesela şu anda cidden çok ciddi çalışmalar var. Türkiye'de pazar payını arttırarak Türk yerli tütünün, yerli sigaranın kullanılabilir oranlarını arttırarak, kaliteyi yükselttirerek ithalatı azaltma yokunda bir adım atılmıştır.
Evet.
Bununla da sigaralar müesseselerinin satışları noktasında biraz daha ülkemize bir girdi sağlamak amaçlanmaktadır. Bunun da hakkını yememek lazım. Ama bu böyle mi olmalıydı? Hayır. Çok çok daha iyi olabilirdi. Mesela ben Tekel Genel Müdürlüğü'nde görev yapan birisiydim. Ben çeşitli kuruluşlara Beni çağırıp görüşmüşlerdir. Ben kurumdan ayrılmak zorunda kaldım. Bu yapılan işlere ortak olmamak için ayrılmak zorunda kaldım. Ve şu an yine işte bir devletin bir biriminde ülkeme faydalı olmak üzere çalışan biri olarak gayret etmek istiyorum. Şimdi bu birinci kısım. Milletimiz bunu bilmeli. İki, şu an ülkemizde üretilen sigaralar. Bakın, kimdir bunlar? Nereden alınmaktadır? Neden bu ülkedeki bir takım kişi ve kuruluşlar yurt dışına, Çin'e, işte efendim Rusya'ya sigara satmak için gittiğinde, tütün satmak için gittiğinde oralardan tütün alıp gelmişlerdir? Ne olmuştur? Hangi anlaşmalar yapılmıştır? Bakın, ben bununla ilgili yurt dışında çok ciddi çalışmalarım oldu.
Evet.
Şunu anlatmak istiyorum. Demek ki Türkiye'de bu tütün konusunu bilen insanları işin başına getirmediğinizde bilmeyen insanları birilerinin aldatması, yanıltması, yanlış yöne sürüklemesi çok kolay olur kanaatindeyim. Bugün Türkiye'de Tütün Eksperleri Yüksekokulu vardır. Bunun mühendis seviyesinde 4 yıl eğitim almış uzmanları vardır. Mutlak bu uzmanlardan bu ilgili kurumlar istifade etmek zorundadır bakın. Hala bugün Tütün Üst Kurulu'nda görüyoruz mesela ilgili daire başkanlarında uzman arkadaşlarımıza görev verilmemektedir. Bu çok önemlidir. Şu anki yeni yönetim atanmıştır. Tek elinde yönetim kurulunda olan insanlardır bunlar bazıları. Şimdi gelsinler burayı düzeltsinler. Biz Sayın Bakanımıza bu konuda değerli bilgileri aktardık. Bunlar çok önemli. Ben istiyorum ki ben bunları sizinle bununla ilgili 10 program yapabiliriz burada çok rahat. Ama ben istiyorum ki kime şikayet edeceksiniz bunları? Biz yol göstermek için bir bilim adamı olarak bunları anlatmak istiyoruz. Dedik. Neden bu ülkede tütün ithal ve sigara ithal eder duruma geldik?
Evet.
Bu politikalar Türkiye'de maalesef yanlış politikalardır. Ve ithal edilen tütünler, bakın bugün Tekel 2000-2001 en çok satan sigaralarımız bizim.
Evet.
Bu sigaraların içine kullanılan tütünler Flukurt, Virginia, Burley ve Reconste dediğimiz Fransa'dan alınan şişirilmiş tütünlerdir.
Evet.
Bunlar zaman zaman bu harman komisyonlarında değiştirilebilmektedir. Bakın bunlar. Çok önemli. Şimdi bu Venezuela'nın, Amerika'nın veya Afrika'dan veya işte uzak batıdan alınan bu tütünlerin 1,5 metrelik bu yaprağı yakmanız mümkün değil. Ne yapıyorsunuz yakmak için? İçine bir takım yanıcı tuzlar, Yanıcı tuzlar, fosfor türevleri ve koku vermek için de bir takım koku maddeleri katıyoruz.
Ekstra katkı maddeleri vesaireleri.
Dünyada sadece bizim tütünlerimiz için söylemiyorum. Dünyada kullanılan bütün bu sigaralarda bunlar kullanılıyor. Nem kaybetmemesi için sıkılan maddeler. Bunların hepsini uzman olarak bir fabrikada işletme amirliği, baş eksperlik yapmış biri gibi bunları burada söylemek istiyorum. Ama mesela bizim zamanımızda üretilen bir tekel 216 Export Samsun, Maltepe sigaraları, birinci Bafra sigaralarında bu zararlar minimal seviyededir.
Evet.
Hem nikotin oranları hem zif katran tar oranları minimal seviyededir. Hatta pek çok uluslararası kuruluşlar, ben Cibali Sigara Fabrikası'ndayken ülkemizden siparişler verildi. Bilhassa büyük kuruluşlar ve bilhassa mesela Yahudi kuruluşlar çok sağlıklarına dikkat ederler. Mesela onlara karşı konsantre ürün yediremezsiniz. Domuz etini yediremezsiniz, ürettirmezler. Sağlıklarına çok düşkün bir kavimdir bunlar.
Evet.
Ve sigaralarını bizde yaptırırlardı. Ay yıldızlı şeylerimizde, firmalarının sigaralarını. Bunlar da yine çok önemli. Ve bu ucuz sigaralara kalitesiz derken 3. 4. sınıf tütünler konduğu için, ama aslında çok iyi bir şey yapılıyordu burada. Çünkü yani 2, 3 ve 4. kalite tütünler, diyelim 4 kalite olsun tütün. Bu tütünlerin kalitesi düşük olduğundan, yaprak ayaları içindeki maddeler oranında da düşük olduğundan, nikotin ve tar oranları da düşük olduğu için zararı da az oluyordu.
Evet.
Bakın çok önemli bir şey bu. Ama şimdi bunların hepsi maalesef bitirildi. Filtreli sigaralar gündeme getirildi. Filtreli sigaranın bir, filtresi selülozdur, kanserijen. 2, kağıdı plastik katkılıdır, kanserijen. 3, tütününde, kocaman tütünde gübreli tarım yapıldıysa kanserijen. 4, içine katılan fosfor türevleri, kibriti düşünün ucunu.
Evet.
Kibritin ucunu çocuğunuzun ağzına 3 kübüzde emzirin, çocuğunuz ölür. Bakın, bunun içine fosfor türevleri, yanıcılık. Hani bazı soslu sigaraları çıs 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 yana yana gider.
Evet.
Kağıdı da bembeyaz iz bırakır, değil mi?
Evet.
İşte yanıcılığı bunlar yapıyor. Artı sodyum tuzları, yine yanıcı tuzlar, kanserijen. Şimdi sigaralara bunlar katılıyor. Bunun gibi daha koku maddeleri. Parfüm diyelim, halkın anlasın diye. Teknik tabirler kullanmayın dediğiniz için hocam halk anlayamıyor diye koku maddeleri. Şimdi siz bir parfümü çıkarın, şu dudağınıza sıkın. Tamamen kaldırır. Bu sizin ciğerlerinizi ne yapar? İşte bakın görüntülerini görüyorsunuz ekranda. Yan tarafta şu anda bir akciğer üzerinde yapılan tahribat. Akciğerindeki Tar dediğimiz zif katranın akma şeklini görüyorsunuz. İşte bunların hepsinin bilimsel çalışmalarını bak ekranda görüyorsunuz. Bunları hep yaptık. Bununla ilgili YouTube'da sigara kanallarına onlarca görüntü aktardık. Bununla ilgili çalışmalarımız var ve cidden bu sigaraların zararlarını sadece biz akciğer noktasında değil, bakın burada görüyorsunuz kesilen bir ayağı görüyorsunuz. Dizinden kesilmiş bir insan, ağzı ve bir gırtlak kanseri olmuş. Bilhassa ülkemizde en çok kanserlerden birisi de gırtlak kanseri. Sebebi son zamanlarda artan biliyorsunuz tömbeki tütünüyle nargile.
Nargile.
Şimdi bakıyorsunuz üniversite kampüslerinde bile nargile içiliyor. Şimdi yaratıcı size nefes almanızı
Hatta yanlış bir şey bilmiyorsam nargilenin zararı normal kullanılan sigaradan da daha fazla fazla bir zarar söz konusuymuş. Eğer yanlış bilmiyorsam. Siz daha iyi bileceksiniz mutlaka.
şimdi bu katkı maddeleriyle ilgili. Şimdi içtiğiniz nargilede tütün içiyorsa ama şimdi portakal elma karışımlı vesaire içiyor, o da çok farklı. Bunun zararları ne noktada olacak, nasıl olacak, kim araştırmış, kimse araştırmamış. Genç yaşta çocuklar bunu içiyor, daha körpe ciğerleri. Ve gırtlak kanserinde <clears throat> %16 seviyelere ulaşmışız bakın. Bunun sebebi devam olarak çekmenizdir bunu. Evet. Bir de o dumanı içeriye almanızdır. Ne kadar süzülse bile. Bunlar da çok önemli. Çünkü siz bir nargileli tütünlü tömbeki içtiğiniz zaman en azından 10 bine yakın fazladan nefes alıyorsunuz. 2-3 saat.